Desteği aldım.
Evet. Ama ben alttan da alıyorum.
Tamam sonunda.
Hazır mıyız?
Bol bol alabilirsin.
Hadi bakalım.
Hazır mıyız?
Başlayalım.
1, 2.
Oğlum sen bayağı var lan. Adam bilekçi ya.
Diyor ya direkt şampiyonum bile.
Oğlum baksana. Adam bir adam biliyor, bizim bileğe bak.
Bir kaçak yayın var. Şu an iyi mi?
Adam var ya tek atacak ha, dikkat et. Ersen.
Hazır mısınız?
Dikkat et Ersen.
Ben sayacağım.
Ver kanadı, ver kanadı, ver
Hazır mısınız?
Ha?
1, 2, 3.
Yavrum benim ya.
Sadece bir sayıdır. Olgunluk senin tercihin.
Ah işte ya. Mesleğin ne?
Babay.